Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Hiç kanalımda Clash Royale ile ilgili bir video yoktu. Bu ilk videom olacak. Yani Clash Royale ben önceden oynuyorum, bayağı oynuyorum ama fazla iyi değilim o kadar. Efsane arenaya geldiğime bakmayın yani buralara geçtiğime. Hiç onunla alakam yok yani. Yani iyi oynayamıyorum ben. <laughs> Zaten her videomda hiç iyi, bütün oyunlarda zaten hiç iyi oynayamadığımı söylüyorum. Zaten benim tek iyi oynadığım oyun, birazcık iyi oynadığım oyun Brawl Stars. Brawl Stars'ta iyi oynuyorum. Diğerlerinin hiçbirinde iyi <laughs> oynayamıyorum yani. Bunda da fazla hiç iyi oynayamıyorum bunda da. Yani iyi oynadığım oyun sadece Brawl Stars. O videosunu da zaten çekiyorum. Şimdi hemen uzatmadan başlayalım. Şimdi ben destemi gösteriyorum sizlere. Destemi göstereyim. Şöyle bir destem var benim. Bu desteği kullanıyorum. Seviyesi falan, karakterlerin seviyesi bayağı düşük. Farkındayım. Yükseltemiyorum. Şöyle bu kartlarım yok. Bir de şey dün şey gelmiş. Clash Royale'de işte bu dükkanda, ay pardon yanlış şeye tıkladım. Dükkanda ücretsiz olarak şey vermiş. Efsanevi Kral sandığı, Yıldırım sandığı, Talih sandığı bir şey vermişti. Onları verdi. Onlardan iki tane efsanevi çıktı. O efsanevi yeni çıkanlarım da şunlar. Şuradan aşağı inelim. Kıvılcım ve Buz Büyücüsü, onlar yeni çıktı bana. En son çıkan onlar. Efsanevi olarak. Neyse uzatmadan hemen şöyle şeyimi de göstereyim, klanımı. Klan kartlarım aslında varmış. Şöyle bağış yapalım adamlara. Hı. Tamam. Şimdi hemen başlayabiliriz. Başlayalım. Desteme ay ne diyorum ben lan? Bana deste önerebilirsiniz. Onu diyecektim. Deste önerebilirsiniz yorumlarda. Destem kötüyse eğer ben bunu kullanıyorum. Hiç iyi oyun olmuyor ama yani Valkür mü atsam? Eyvah, atıcı. Ya balon bile attı. Onun zehir atmam lazım. Hadi hiç vurma. Heh, tamam, hiç vuramadı. Biraz kalemimize vurdu ama artık ne yapalım. Eyvah. Gitmedi silahşörümüz. İyi bir kere vurdu, yeter o. Ölmeden son vuruşunu yaptı. Mega şövalye atacağım artık.
İnşallah güzel oynuyorumdur yani. Şu an bu maçı kazanma ihtimalim sıfır. Yani ben şu an kazanmak için oynamıyorum. Kaybetmek için oynuyorum. Yani o kadar. <gasps> Ay dondurma atacaktım vazgeçtim. Yarasalar atabilirim. Şu atıcıya. Ah. İlla ki çarpması olacak yani şu adamların. Ah be, son vuruşunu yaptı. Ya son vuruş bir kere daha yapsaydı belki cellat ölecekti. Benim de balonum var. Hadi attım. Yavru ejderha da attım. Ama şey atmış oraya. Cehennem kulesi atmış. İşte felaket kulesi mi neydi? Görmedim ben onu. Ya ben destemi değiştireceğim ya. Çünkü ben her oynadığımda destemi değiştiriyorum. Adamların destesini yapıyorum. Kopyalayıp yapıştırıyorum. Yine kazanamıyorum. Herhalde taktikleri var adamların. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapamadım. Kuleye vurduğum hasara bakar mısınız? Hadi şeye de vurdum. Kaybettik. Ben kazanacağız demedim zaten. Gücük atalım. Kalesi de müthiş yani. Brawl Pass almış. Ay Brawl Pass ne ya? <laughs> Brawl Pass, hemen Brawl Stars'a döndük. Ha, Pass Royale. Ay yanlışlıkla maça girdim. Destemi düzenleyeceğim. Bir de şey. Şuradan Brawl Stars'la Supercell'in oyunlarına, bazı oyunlarına geldi herhalde. Zam geldi. 700 liralık şey 950 lira falan oldu. Bütün şeyler yükseldi yani. Şunları görüyor musunuz? 950 lira oldu. Brawl Stars'ta da 2000 taş 700 liraydı, 950 lira oldu. Burada da aynı şey. Pass Royale'de zam gelmiş. Herkes isyan ediyor. Şimdi şey yapalım. Destemizi bir değiştirelim bence. Çünkü hiç güzel bir deste değil bence. Yorumlarda lütfen önerin deste. Çünkü deste lazım bana. Güzel bir deste lazım. O desteyle taktiklerini falan da yazın yanına. Ona göre oynarım. Şimdi ben oduncu mu alsam? Bir oduncuyu alalım. Ya da bir dakika. Ben bir silahşör alayım. Silahşörsüz olmaz. Ben ikinci desteğe geçeyim. Oduncu alacağım ilk olarak.
Sonra Mega Şövalye. Mega Şövalye'yi de çok seviyorum. Sonra ne alsak? Slasher. Böyle yukarı vuranlardan da olmasını istiyorum havada. Havaya. Cellat ama 7. seviye. Düşük seviye olduğu için buz büyücüsünü bir deneyeceğim bakalım. Havaya vuran. Hem. Okçu. Okçuyu da alalım. Böyle güzel vuracak muhafızlar da var aslında. Bir bakalım. Muhafızları aslında almayacağım ya. Bir daha bakalım şöyle. Çok uzun atıyor. Çok güzel o ama. Yok. İksir golemi mi alsam? Hadi iksir golemini bir yükseltelim. İksir golemi alacağım. Ya da almasam mı? Çünkü rakibe iksir veriyor. Kötü tarafı bu. O yüzden almayacağım. Vazgeçtim. Şifacıyı yükseltelim. Güzel yükseltelim. Ben çünkü şifacıyı kullandığım zamanlar da oluyor. Başka hangi kart güzel? Onu bir söyleyebilseniz. Ben yavru ejderhayı alacağım. Şunun yerine. Bu iskelet ejderhalar da müthiş. Golem almayı düşünüyordum ama hayır. Olmaz. Cadı mı? Şu korumalar mı alsak? Bir o son iki kart. Bu yok. Valkür'ü de durdururum. Minyon sürüsü değil de onun yerine şu minyonları alacağım. Hadi bakalım bu desteğiyle bir deneyelim savaşı. Bakalım nasıl olacak. Kafama göre rastgele şey yaptım ama kafama göre yaptığım desteler hiçbiri olmuyor. İlk hata ona bırakıyorum ben. İlk o atsın kartını. Ben bekliyorum. O felaket kulesi. 13. seviye mi? 13. seviye o. Mahveder o her şeyi o zaman. O kulenin yıkılmasını bekleyeceğiz artık. Video da 10 dakika oldu ya. Hadi at. Kırıl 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 hadi.
Ve kırıldı sayılır. Ben buraya bir oduncu atacağım. Bir de mega şövalye atacağım. Hadi bakalım. O hiçbir şey yapmıyor. Bayağı vurduk yalnız. Aha, öfke de düştü. Hadi. Şurada buz büyücüsü atalım. Yavaşlatsın biraz. Çok iyi vurduk yalnız. Oyunu bıraktı galiba. Niye böyle yaptı? Çıktı oyundan. Neden? Ve müthiş. Kazandık. Sattı oyunu valla. Oyunu bize bıraktı. Bu şu an kazandım ama hiç şeyi bile kazanmadım. Oyunu bıraktığı için kazandım. Hadi bakalım. Ha, şey açabiliyorum. Açabiliyor muyum? Açıyorum. Şöyle kademe açıldı. Hemen sandığımızı da açalım. Benim ilk efsanevim lav tazısı olmuştu. Ve o da taç sandığından çıkmıştı. Hatırlıyorum o an. Şimdi aklıma geldi. Ay bir an havai fişekçi yerine destansı bir şey gelseydi belki bundan da efsanevi kart verebilirdi ya. Ben efsanevi verecek sandım. Tamam, açtık. Güzel şeyler vermedi. Ben yavru ejderha istiyorum. 2 tane kaldı. Yavru ejderha bayılıyorum çünkü. 2 şey daha gelse 10. seviye yapacağım. Önceki maçı bize sattığı için şu an kazandık. Bu maçı da yapıp bitireceğim. Çok uzun olmasını istemem. Ha. Minyonları şimdi atabilirim. Cadı. Cadıyı nasıl durduracağım? Mesaj geldi. Ben büyülü okçu atmak. Oo, şey attı vallahi. Ben Mega Şövalye'yi salıverdim. İksir verecek ama bize. O güzel. Ve iksirimizi alıyoruz. Ben seçecektim vallahi, adam seçti. Ya Valkür de Mega Şövalye'yi vallahi yok etti ya. 10. seviye olunca artık Valkür her şeyi yok ediyor. Çok az vuruyormuş şey. Buz büyücüsü. Eyvah. Her şey 10. seviye bir üstü ama bu olmaz ki böyle. Ay. Mega Şövalye atacağım. Yetişmedi be. Kaybettik bu maçı.
Tamam, iksirimiz verdi. Hadi Valkür'e karşı Valkür. Benimki 9. seviye olduğu için ama yapamayacak. Vay, fişekçi var onda da. Bir buz büyücüsünü koyalım. Slasher. Ay müthiş koydum Valkür'ü yalnız. Oraya gitseydim be buz büyücüsü. Belki o kuleyi alabiliriz diyeceğim de alamayız, yok. Belki alırız, bir dakika çok fazla vuruyoruz. Vallahi aldık lan. <laughs> Her şeyi saldım gitti. Attım gitti her şeyi vallahi. Ne geçerse elime atıyorum. Oo bak, büyülü okçu fark ettiyseniz arkadaki kaleyi de vuruyordu. Ama geçti. Maçı kazanamadık ama gene de iki kupa almış olduk. Ay kupa diyorum. Taç almış olduk. Yani iki taç dedim. Etkinlik geldi. Bir, yani görüyorsunuz. Biliyorsunuzdur siz, anlamışsınızdır beni. Tek başına minyon ne yapıyorsa orada. Kaybettik. Mahvettiler be. Uf, bende de o emoji yok ya. Ben emojiden istiyorum. O şey hediye olarak verilmiş. İki taçımızı aldık.
15 dakika video oldu ama ben şey yapmak istiyorum. Artık işte savaş mı yapsam? Ya da yapmayacağım ya. Çok fazla uzun olmasın şimdi. Sıkıcı geçiyor zaten. Videoyu çok kişi izlemeyecek. Video bu kadar olsun. Clash Royale'in devamını istiyorsanız yorumlara yazabilir, beğenebilirsiniz. Yani beğendiyseniz beğenin, like atın. Abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Bu kadar. <laughs> Birazdan bir tane daha video çekeceğim. Bir günde iki video olacak. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.